Laubalilik skalası.
Benim bir arkadaşım da bu arada işte beyni tek fonksiyon gibi bir şey. Yani bir şey odaklandığında diğer odaklar kayboluyor. Yani tamamen bir şey odaklanabiliyor. Anladın mı? Şunun gibi oluyor.
Multi şey yok.
Aynen.
Multitasking yok.
Multitasking yok. Evet, çok güzel tasvir ettim. Ben niye bu kadar uzattım? <laughs> Neyse. Mesela bir örnek verdi, şok oldum. Diyor ki mesela kanka diyor, bir ara o kadar kötüydüm ki diyor. Lise zamanı diyor. Pardon, ilkokul 8. sınıfta falan diyor. Bana bunu lise sonunda falan anlatıyordu.
Ya.
İniyorum dolmuştan. Dershaneye yürüyeceğim. Dershane 500 metre var diyor. Ağzımda sakız var diyor. Çiğniyorum ve yürüyorum diyor. Ne zaman dershane önüne gelsem sakız yok diyor ağzımda. Ya düşünsene yani sen dışarıdan bir üçüncü izleyici olarak o kişiyi izliyorsun ve şey sekansı oluyor. Yürürken sakız ağzından düşerek böyle düşüyor.
Düşüyor ağzından. Ben yutuyor sandım.
Yok, düşüyor. Ağzından düşürüyormuş. Bir şekilde yuvarlanıyor ya da bir yere yapışıyor, bir şey oluyor.
Fark etmiyor da.
Ha. Acaba
Oğlum bu hani beyinde çeneyi kontrol eden kısımda bir sorun falan.
yani o ya şey oluyor herhalde yani o yani yürümeye odaklanıyor. Çiğnemeyi unutuyor. Ağız biraz açık kalıyor. Salyalarla birlikte herhalde o sakızı dışarı atıyor. Acaba bu dışarıdaki sakızların bir <laughs> nedeni o mu?
Sen de diyorsun ki amına koyayım ülke ne hale geldi şu hale. Çöpümü cebime koyuyorum yürürken sokakta diyorsun.
Ayıp be, ayıp falan diye. Halbuki çok da kızmamamız mı lazım acaba?
Allah Allah.
Sakıza özel. Hani sigara, izmarit, mizmarit kızalım. Ama sakızda bir es payı bırakmak gerekiyor sanki yani.
Aynen belki hani terbiye almamış, ahlaksız değillerdir de katleri çok hani bozuk olan insanlardır, sakızlar düşenler.
Evet. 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 Ya bence böyle bir farkındalık da önemli diye düşünüyorum. <laughs> Yani en azından yerde bir sakız gördüğümüzde ya bu beyaz sakızı ekmek sanıyor kuşlar. Mahvoluyor kuşlar. Çok haklısın, çok haklısın ama belki o adam tek fonksiyon beyni. Göz ardı etmek lazım.
Doğru. Belki multitasking'i çok az olan biri.
Evet.
Mesela otobüslerde hiç görülmüyor. Oturuluyor çünkü otobüslerde.
Yani bu öyle bir durum ki insan içinde ortaya çıkmıyor. Tek başınayken ortaya çıkıyor.
Evet. Söyleyemezsin. Ya benim şöyle bir derdim var.
Sakızını pardon sakızını düşürdün deyip sakızı mı vereceksin böyle yani? Ne yapacaksın zaten? Gördün. Yolda yürürken adamın sakızı düşmüş.
Çok ideal bir CHP teyzesi falan. İdealist bir.
Şimdi bir de
Beyefendi, beyefendi. Kibar sizle. Sakızınızı düşürdünüz sanırım.
böyle alsın böyle yapıştıra elini tozlu bir şekilde versin. Ya bir de beni karşıdan karşıya da geçirirsen hazır vermişken <laughs> sakızı deyip
Yani ya bunu ağzıma vereceksin, sen geçireceksin. Ya onu çöpe atacaksın, ben tek geçeceğim.
bu bilinç bugün kazanılacak kardeşim diyecek.
Yeter artık ya. Bu CHP teyzesinden benim aklıma bir şey geldi.
Ha.
Otobüse bindim geçen. Şey yapacağım işte Kızılay'dan Tunalı'ya falan gideceğim. Çok kalabalık oluyor işte otobüs. İşte bende kulaklık var. Yeni insanlar da biniyor duraklarda. Bir tane kadın böyle biraz işte bakımlı falan. Orta yaşlarda bir kadın işte ilerleyebilir misiniz lütfen dedi. Böyle yüksek biraz böyle işte pasif agresif bir sesle. O sanki şeyden daha kötü gibi geliyor bana. Kardeşim biraz ilerlesene ya gibi bir şey çok da hani onu demeden önce bana şey diyor gibi geliyor adam.
Değil mi? Evet.
Ya senle biz aynı masadayız. Hani eşitiz. Biraz ilerle, şurada boşluk var da ben de rahat edeyim diyor. Kadın şey diyor ama. Yani benim evim hepinizden daha temiz. İşte en erken de ben uyanıyorum.
Hepiniz entelektüel birikimim, kültürel birikimim de muhtemelen daha fazla sizden.
Evet. Evet. Ben bu otobüsün hepsinden daha çok kitap okudum. Hadi biraz ilerleyin diyormuş gibi geliyor bana <laughs> o kadın. Kibarlık yani beni çok şey yaptı. Ben de kulaklık vardı, benim yüzümden gitmiyormuş şey.
Aa.
Onu fark ettim biraz da. Öyle bir kendime bahane oluşturayım istedim.
Ama çok haklı bir durum senin dediğin. Mesela o kadın sinirli bir şekilde dese ki ya biraz ilerler misiniz artık falan dese. Sen hem biraz ilerlersin ama söylediği ses şiddetinin de saçma olduğunu, gereksiz olduğunu belli eden bir jest yaparsın.
Aynen.
Hem dolmuşa bu beğeni toplar, hem sen egonu rahatlatırsın.
Aynen öyle.
Ben cevabımı verdim. Bak burada mantıklı, makul olan benim. Sen agresif bir şey söyledin. Tamam ilerledim ama bu kadara gerek yoktu, bir omuz germesi, bir vücut silkmesi yaparsın. Biter. Ama diğerinde ne diyeceksin ki? Lütfen deme mi diyeceksin?
Evet ya.
Yani bağırıyor, garip bir şey ama kibar söylüyor.
Evet yani.
Sen ne diyeceksin şimdi buna?
Tutmuş ki o şeyi, o tavrını ben hiçbir şey diyemiyorum.
Evet. Win lose direkt. Yani bu savaştan galip çıkamazsın sen.
Hiçbir şey diyemem. Ben sadece ilerlerim orada.
Evet.
Yani
İlerlersin ve mahcup olursun.
oldum işte.
Sinirlenirsin. Niye bu böyle oldu? Bu iletişim niye böyle kuruldu dersin.
Yani ben daha sırf yolculukta daha güzel müzik dinlemek istiyorum diye o kadının hani sistemine maruz kalıyorum.
Ha, evet. Evet.
De bir şey diyemiyorum.
O kişi sonra o galibiyetini bir yolculuk boyu belli eden davranışlar yapar. Bu ekosistemin lideri o muymuş gibi gözükür. Çek onu otobüs yolculuğunun sonuna kadar. Sonra inmeyi bekle.
Ya evet ya onun hani gerginliği sonra işte bir 10 dakika geçti, göz göze geldi kadınla. Böyle hani hiç kimseyi beğenmiyormuş gibi otobüsteki şoför dahi kimseyi beğenmiyor.
Hı. Hı.
Mesela o kafeye gidiyor işte. Garsona da bence aynı şeyle şey yapıyor işte.
Ya sen mesela diyeceksen o kadar laf yemişsin. Ha de bakayım 10 dakika sonra müsait bir yerde inebilir miyim? O cılız sesinde söyle. Ben bunu söylesem de bir şey der mi?
Lan ne oluyor? Zaten yalnız başıma kalamıyorum ben.
Beyefendi, beyefendi düğme var oraya koymuşlar düğmeyi.
<laughs> Ha bir de öyle
Kırmızı düğme var. Biz sizin hani bağırışlarınızı duymak zorunda mıyız?
en ufak yani onu da dersin knockout. Bittin sen. Yani sen bir de otobüse bine fobi işte. Fobi başladı.
Tabii travma bunu küçük yaşta mesela ben yani ilkokula şeyle gidip geliyorum. Küçük yaşta yaşasam şey yani ben ne diyeceğim orada?
Ha. Baban annen mahvoldu. Her gün arabayla seni götür dur götür dur. Oğlum ne gerek var?
Benzin parası bir şey.
Bak otobüste diğer insanlar da var. Başkaları daha iyi, daha kibar. İyi olur. Anlat dur.
Yok ben istemiyorum.
Ha.
Psikoloğa götürüyorlar. Otobüse her şeyi okey otobüse binmiyor.
Yani.
İşte bütün hislerini paylaşıyor bizle ama otobüs
Otobüs konusu aşamadık bir türlü.
kızılsa ben kendimi daha değerli <laughs> hissederim orada.
Evet.
Bir karşı karşıya beni bir karşı karşıya alınabilecek biri olarak görmüş.
O orada kale almıyorsun. Çünkü öyle bir cümle söylüyor ki bunun cevabı yok zaten.
Aynen yani.
O ne cevap verecek ki?
Aynen.
Benim dediğim emir şu an.
Ya ben şu an kibarım.
Kibar söylüyorum ama başka çaresi yok. O benim emirimi uygulayacak ve ben bunu izleyeceğim düşüncesi oluyor orada.
Ya ben kibarım ve bana şunu düşündürttürüyor. Sen bunu söyleseydin kesin sizle söylemezdin. Kibar olarak söylemezdin gibi bir şey yaptırıyor bana.
Ha. Evet.
Çok ayıp. Bence daha ayıp. Bir skala gibi düşün onu. Kibarlık ve şey olarak daha büyük bir skala var. En kibarlık ve en laubalilik diyelim ona.
Ha.
Kaba demeyelim. Laubalilik diyelim. Mesela herhangi bir ortamda da o skalanın içinde daha küçük bir kısım var. O kısım ortamına göre değişiyor. Yani ne kadar kibar olabilirsin, ne kadar laubali olabilirsin.
Evet. Evet.
Orada en laubaliye gitmeye çalışmak lazım.
Ya en laubali ol ya hadi en maksimum, hadi bu da çok kabul görmez ama nötr ol. Laubalilik daha oradaki uygun iletişim metodu o.
Ya
Laubali.
evet. Laubali de, samimiyet diyelim yani ona.
Öyle. Güzel bir farkındalık oldu.
Yemek Şovları.
Demin sen ona bakarken Instagram'ı açtım ben hemen. Kendi kendime kalmayayım, iç dünyama <laughs> dönmeyeyim, düşüncelerimde kalmayayım diye hemen Instagram'a.
Aa, o oluyor.
Ben onu, ya bu çok ciddi gelecek de.
<laughs> Kanka şimdi şey sohbetlik bitti diyorsun.
<laughs> Bu podcast'te. <laughs> Boş ver onu, ben girmeyeyim hiç. Neyse ben Instagram'ı açtım.
<laughs> Bir söyle ya, merak ettim.
Merak mı ettin? Hiç tek başıma kalmıyorum ben ya.
Hmm.
<clears throat> Çok şey gibi oldu da işte. <laughs> Ne gibi oldu?
Güzel. Ben podcast'ın türünü değiştirip komediden şeye <laughs> çeviririm onu.
Sen bir şeyler mi bekliyorsun benden?
E sen ama şeysin.
Neysin neyim?
Tek başına işte bir şeyler üretiyorsun, ediyorsun.
Aynen ama tek başımayken de hep bir işte bir ekran var yani önümde, anladın mı?
Hmm.
Mesela ben pandemiden sonra tuvalete telefona girmeye başladım. Ya hep ekran var.
Hmm.
Öyle olunca hep sanki hiç yalnız kalmıyormuşsun gibi.
Ha, yalnız kalınca rahatsız mı oluyorsun?
İşte orada demek ki istemiyorum yani kalmak gibi bir şey çıkardım ben.
Biraz onun üstüne gitmek lazım herhalde. Bu ses <laughs> kaydını değilse bile.
Lazım ya onu yavaş yavaş. Yani ben çok kötü oldum, gidelim.
Evet abi.
<laughs> Çok eve gidip biraz düşünmek.
<laughs> Şey, yalnız başına düşünmeme ihtiyacım var.
Instagram'ı açtım, şey takip ediyorum ben. Vedat Milor'u takip ediyorum. O da arada sırada işte yemek şovu paylaşıyor. O şey aklıma getirdi benim. Biz geçen senenin işte yılbaşında şirketle şey ettik işte. Yılbaşı yemeğine gittik. Böyle işte yılbaşı şey alıyorsun, menüsü alıyorsun falan. Her tarafta da şirketler var. Şirket geliyor yılbaşı kutlaması için. Neyse böyle işte rakı var bilmem ne içiliyor içiliyor. DJ falan var böyle müzik falan çalıyor. Bir noktada şey oldu. İçeriden garsonlar geliyor.
Hı hı.
İki tane. Ellerinde de kendi boylarında bir Bitcoin taşıyorlar.
Bitcoin.
İki tane garson kocaman bir Bitcoin taşıyor. Sırtında Bitcoin taşıyarak geldiler masaların olduğu yere. Ortası delik Bitcoin'in.
Evren bu arada dolarla maaş alıyor. Anlamışsınızdır. <laughs>
Yani Bitcoin sembolüyle işte geldiler. İşte bir şirkete gidiyor onlar. Şirket masasına. Şirkettekiler kafalarını işte o delikten sokup fotoğraf çektiriyorlar falan. Sonra başka bir şey de geldi de onu hatırlamıyorum. Dolar falan gelmiş olabilir böyle <laughs> kocaman. Bu da bir toplantıda konuşuluyor mesela.
Yani bu
<laughs> Yılbaşında şöyle bir şey yapalım mı ya? Böyle ben şey düşünüyorum. Bir tane Bitcoin kocaman ama.
evet. Bir de şey diyor. Mesela o Zoom'da da konuşuyorlar bunu. Şey dinleyicilerden emoji işareti, alkış emojisi çıkıyor. <laughs> Bravo, çok iyi fikir.
Nacizane şöyle bir şey yaptırdım. Böyle çizmiş oraya böyle Bitcoin <laughs> sembolü, kendi kafasını kesmiş. Onu koymuş.
Çok uğraştım ben bunu falan.
Şey aşırı sinir ediyor ya. Nasıl yeneceği düşünülmemiş yemekler. Ben bayağı uzun bir süre şey yemedim. Bu da çok art şov da kornet dondurma falan.
Ha, o akmasından mı?
Külaha takılmış tarif ediyorum. Yani bir alver yaptığımda böyle bir bilançosunu çıkardığımda o bana o kadar zevk veremiyor gibi.
Evet. Ya şey var abi mesela görüntüsü güzel olacak diye de ya kullanıcı dostluluk önemli.
Evet ya.
Yani
Abi ben ya bana eldiven vermen gerekiyorsa bir noktada şey düşün yani bu, biz yanlış mı yapıyoruz acaba hani eldiven.
verme. Ha, değil mi? Yani bir, hani önlem olarak eldiveni direkt geçirmemesi lazım. Yani ikinci adımı senin direkt eldiven yapılır abi.
<laughs> Hani çatal bırakıldı, bıçak bırakıldı, belli ki olmuyor. El lazım. Ama el de yani el bulaşmaması lazım ele de.
Ya evet. Yani özellikle küçük işletmeciler bunu çok yapıyor. Hani ya mesela bir yemeğe gitmiştik. Orada bir tanıdığımız otel turizminden mi neydi?
Hı.
Hani bir otelde arkadaşını görecek. İşte arkadaşı bir hani size bir yemek oturun. Hani şu restoranda yemek yiyin falan filan diye böyle bir ikram gibi. Bize bayağı kaliteli, güzel böyle gösterişli yemekler verdiler ama hani gösterisi içi doluydu. Mesela geliyor bir tane palet getiriyor. Şey boya paleti.
Ha.
Boyalar var ama boyaların hepsi şeymiş. Bir organik, nohuttan, sebzeden, ıspanaktan falan yapılmış.
Ha ha. Sos gibi böyle.
Evet. İlk tabağınızı boyayın diyor. Oradan birisi geliyor anlatıyor. İşte biz sıfır atıkla ilgili bir cümleler sarf ediyor. Ya tamam bak bunlar kötü yine ama bir altyapısı var kendince. Artı eksisini koymuşlar, düşünmüşler. Ama mesela o nerede bozuldu? Paletle biz şey yaparken, tabağımızı boyarken bir tane Osmanlı şerbetçisi gelip böyle bize sırtındaki o şişeden şerbetini döktü. Şerbet verdi falan. Orada bir hani ya dedim ki bu kültür karmaşası fazla abi ya bu restorana fazla dedim.
Ha. Ha ben palete şey yapıyordum.
Evet yani niye Osmanlı şerbeti diğer elimde ya ne ara?
Resim yapıyordum. Osmanlı şerbeti geldi bir yandan.
Evet.
Çağ atladı yani.
Evet.
Ya şey bence red flag ya.
Evet.
Restoran red flag ya.
Söyle red flag'ini.
Esprili yemek isimleriyle dolu menü.
Ha, evet. Bu komik değil.
Evet. Yani.
Değil yani. Değil.
Yani esprili restoran ismi de bence. Yani şey gibi geliyor. Bir marka, bir şey oluşturuyorsun. Bir marka oluşturuyorsun. Onu yani çok küçücük bir şeyin üzerinde ayakta tutmaya çalışıyormuşsun gibi geliyor yani.
Evet. Çok hak veriyorum. Mesela bir yemek ismi hatırladım bak bir yere gitmiştik. Neydi? Ebu Bekir'in tavuğu gibi böyle bir goy goylu saçma sapan bir isim tamam mı? Mesela onu beğendim. Yani sesli dile getirmem lazım garsona. Garsonu söylüyorum. Garson, onu mu istiyorsunuz diye bir daha sesli bana o ismi söylüyor. Komik olmayan isim aramızda 3-4 kere çarpışıyor. Sonra gidiyor. Mesela 8 kişi yemeğe gitmişiz. 8 tane komik yemek ismi var.
Hmm.
Garson 3 kere çarpışıp 24 kere isimler böyle kulağımda habire oradan giriyor, oradan çıkıyor, oradan giriyor, oradan çıkıyor. Ne gerek var?
Ben ne dinledim yani. Bir de mesela garson şey söylüyorsun yani bir tane cumartesi neşesi falan diyor oraya yazıyor böyle ama yüzü böyle somurtkan <laughs> hiç yani orada değil.
Evet yani ne dinledim? Evet. Yani, evet yani evet.
Cumartesi neşesinde değil yani. Hiç.
Yani dertleşiyorsun. Tavuğun ismini söyledikten sonra o derdini geri konursan yani karşındakine yapmacıklık bu. Ya onu söyleme, o yemeği söyleme. Git daha düzgün bir şey bu.
Evet.
Gerekirse su iç. O dertleşeceksin de gerekirse su iç ama yapma bunu.
Çok şey ya yani söylemeye utandığın şeyler işte tost kazığı falan.
Evet. Yani
Ben çok şovlu yemek yemedim.
ben de yanlışlıkla yedim. Yani ben de hiç isteyerek yemedim. Bütün şovlu yemekler yanlışlıkla karşıma geldi. Yani ben tamam dedim.
Keşke öyle bir uyarı olsa şovludur.
Değil mi?
<laughs> Parantez içinde falan.
Ha madem komiksin, komik düşünüyorsun. O komikliği de yap.
Evet.
De ki bu şovlu yemek. <laughs> Dedi.
Ya da konfeti tegi var böyle bazı yemek.
Evet.
Aa bu ne diyorsun? Onlar şovlu geliyor falan.
Crisis.
Sen Airbnb ile ilgili istatistiğini bir daha söyler misin?
Esprisi mi?
Hayır, sen dedin ya Airbnb'de
Hmm. Şöyle bir şey duydum geçen.
Hı.
Airbnb 2008'de mi 2009'da mı ne kuruluyor? Ama geçen yıl kâr etmeye başlıyor ilk defa.
Sen bunu deyince <laughs> sohbetin doğallığına bak. Sen bunu dedin <laughs> hemen aklıma bir şey belirdi.
Hemen aklıma geldi.
Geçen dedim de bayağı oluyor bu arada. 2-3 ay önce İstanbul'a gidecektik Ozan'la.
Hı.
Ozan da bu outro'da kalın sesli arkadaşımız. Boş Diyalog'un bir bölümünün daha sonuna geldiniz. Onunla İstanbul'a gidelim dedik. İşte bir konser vardı. Sonra o konser iptal oldu falan filan da. Biz artık tren biletini almıştık. Airbnb'den ev ayarlamıştık falan.
Ha, doğru.
Neyse gidelim artık, ne yapalım dedik. Yani bir gün iki gün takıl. Çünkü ondan sonra da Ozan yurt dışına gidecekti. Yani o her türlü gitmesi lazımdı. Ben de gideyim geleyim, Ankara'ya geri döneyim dedim. Airbnb'den ev ayarlarken Ozan ayarladı. Ve çok cüzi bir miktar ayarladık. Yani inanılmaz ucuz. O kadar ucuz ki ben şüphelendim artık. Ya bu evde bir sorun var. Evin fotoğrafları güzel gözüküyor. Puanlaması iyi. Ama diyorum bir sorun olması lazım. Bu kadar ucuz olamaz. Ama tabii sırf bu argümanla Ozan'ı ikna edemedim. Hani bu çok ucuz, bir sorun var. Başka pahalı ev alalım diyemediğim için <laughs> biz o Airbnb evini rezerve ettik. Gittik eve Ozan'la. Ev şeymiş aslında. Ev değilmiş, odaymış. <laughs> İlk onu fark ya bir çatı katıymış. Yani en üst kat İstanbul'da işte bir binanın en üst katı, çatısı da onların bir çatı odası var aslında.
Hı hı. Ha.
Yani merdivenle çıkıyorsun oraya. O odayı kiraya vermiş. Yani alt katta da aslında hani evin alt katında da o kalıyor.
Ha.
Ama alt kat üst kat diyorum da bir tane hani korkulu olmayan bir merdivenle çıkıyorsun. Kapı mapı yok. Yani bir kişisel alan yok. Yani o ev toplu bir yekpare bir ev aslında.
Ha. Merdivenle çıkıyorsun, o hacim hepsi.
Evet, onu ayrı bir kapı yapayım ben. Kilidi olsun, anahtarı olsun. Onu ben gelenlere vereyim falan yok. Ben geldim, Allah dedim bu ne? İşte aşağıda 2-3 kişi oturuyor. Merhaba merhaba işte yukarıda <laughs> falan. Yukarı çıkıyorum lan diyorum bu kadar kolay mı çıkılıyor? Hani bir hiç bir engel olur. Hani bir aşma, bir güvenlik hissiyatı veren. Yok. Yerleştik. Ya dedim evde bir sürü eşyam var. İşte bir korktum. Lan dedim, bir şey olur mu? İşte laptop falan da vardı. İş eşyalarım falan da vardı. Dedim neyse hani çocuk da iyi birisine benziyor. Sorun olmaz falan dedim. Böyle şüphelerim de var hafif. Neyse o sırada üstümü değiştiriyorum. Geri Ozan'la dışarı çıkacağız.
Ha.
Kitaplı bir baktım hani o odada yaşanıyor. Hani o çocuğun bayağı kitapları var, işte eşyaları var, fotoğraf albümü falan var. O fotoğraf albümü falan görünce o samimiyeti hissettim. Ya bu çocuk samimi yani cidden bir niyeti yoktur.
<laughs>
Hani böyle hırsız olmaz yani böyle dolandırıcılık olmaz falan diye. Sonra bir kitaplığına göz gezdireyim dedim. Hani madem yanıma kadar koymuş. Bir baktım Crysis. Aa dedim. Crysis'te bir oyun. Benim küçükken 1000 saat falan oynadığım bir oyun.
Hı.
Hani bağımlılık yapmıştım. Bir yaz böyle bir sene onunla oynamıştım. Yatıp kalkmıştım. Crysis 3 diye bir oyun. Bayağı az kişi oynuyordu. Hani Crysis çok tutmamıştı.
Ha.
Hani birkaç kişi vardır hani. Ve ben orada bir baktım Crysis 1, 2, 3 var. Dedim ki Allah'ım ben bu çocuğu kesin oyundan tanıyorum. İmkansız yani Crysis 3'te ben kesin bunda karşılaşmışımdır. Ben direkt zaten orada bu evde bir şey olur mu? Eşyalarım çalınır. Direkt bütün riskler elimine edildi benden.
Gitti.
Aynen.
Crisis'le birlikte.
Crysis 3 bana yetti. O oyunu gördüm ya. Ha dedim ya. Tamam aç Airbnb ver 5 yıldızı dedim.
<laughs>
Sonra aşağı indik. Dedim ki direkt şey dedim. Kanka dedim. Direkt kankayla başladım. İlk başta merhaba yukarıya mı çıkacağım?
İlk başta bu ne amına koyayım çatı gibi şey kapısı yok şey yok.
Aynen. İlk başta, kanka bir şey soracağım sana falan.
<laughs>
Sor kanka dedi. Dedim aha <laughs> burada bir şey var.
Aha.
Dedim ki ya dedim sen Crysis 3 mü oynuyordun? Evet dedi sen de mi oynuyordun dedi. Evet dedim ben bayağı süre oynadım. Yani hani sürekli oyundaydım. Mutlaka seni görmüşsündür. İsmin ne dedi? İsmini söyledi. Yani hafif bir çağrışım yaptı da hatırlayamadım. Senin ismin ne dedi? İşte benim de ismim soy ismim direkt. Deniz Tek böyle. <laughs> Benim şeyim kullanıcı adım. Dedim ki Deniz Tek benim dedim. Aa dedi. Sen Deniz Tek misin dedi. Ben seni tanıyorum dedi. Şurada oynamıştık, şu maçta yapmıştık, beraber şu turnuvaya katılmıştık falan filan anlatıyor. Aa dedim sen o turnuvada sen de mi vardın? İşte karşı takımdaydın, sen bizi hep öldürüyordun, şöyle çok iyi oynuyordun bilmem ne falan.
<laughs>
Hatta dedi bir tane Crysis 3 topluluğu var dedi Facebook'ta dedi. Orada da hatta senin postun bile falan vardı hani. Bayağı iyi oynadın lan. Seni yazmıştık, etmiştik, konuşulmuştu, edilmişti.
Ha.
Ben onu bilmiyorum falan. Hani sen orada mıydın? O Facebook grubunda mıydın?
Ha.
Herhalde ben de o zaman oradaydım da. Evet dedi ya ben seni tanıyorum, ediyorum.
Hatırlamıyorum.
Neyse aa dedik ne güzel oldu. Ne güzel rastlantı falan. İşte ikimiz de bir mutlu olduk. Crysis oynayanlar ah be falan.
<laughs>
Hadi bir oyun açalım dedik, oyun kapanmış. Tüh lan falan dedi.
Oha.
Sonra biz Ozan'la dışarı çıktık. Yürüyoruz. Çocuktan mesaj geldi. Mesaja baktık. Bir tane Facebook gönderisi. Ta o zamandan. Biz çıkınca gitmiş o Facebook grubunu bulmuş.
Ha.
Benimle ilgili o gönderiyi bulmuş. Bana screenshot'ını atıyor. Gönderiyi atan da o zaman o çocuk. Ben onu o beni bir silahla öldürmüş. O silah da o serverda kullanılmaması gereken bir silah.
Ha.
Çünkü şeydi, o silah da hani sana nişan almasa da seni öldürebiliyordu. Bug'lıydı.
Ha.
Oyun hiç satılmayınca o bug'ı da düzeltmiyorlardı <laughs> herhalde.
<laughs>
Çok üstüne gitmiyorsa o silah kullanılmıyordu. Ben işte o silah beni öldürünce ben bunu oyundan atma anketi başlatmışım, tamam mı? Sonra şey demişim. <laughs> Şimdi bu orospu çocuğunu atın demişim direkt. Yani bu şerefsiz atı falan böyle cidden hani okuyunca utanacağım mesajlar gördüm. Çocuk da Facebook'a şey yazmış işte. Bu böyle yaptı. Ben bunu haksız bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani o güzel bir yazı yazmış. Benim orada Lart diye böyle küfürlerim gözüküyor.
Ha.
İşte sonra altında bir sürü yorum. İşte ama sen de o silah kullanmasaydın. İyi demiş <laughs> falan. Birisi başka şey demiş.
İyi.
Şöyle böyle. Ben bir mahcup oldum. Lan diyorum benim eşyalar şimdi orada. Ben bunun eski travmalarını <laughs> uyandırdım mı?
Hemen eski şeyine geri dönüyor.
Bir şey mi olacak falan diye. Ya özür dilerim dedim. Kusura bakma. Hani <laughs> 10 sene öncesi için özür dilerim dedim.
<chuckles> Çok özür dilerim.
Yok dedi, önemli değil dedi. Bir şey olmaz dedi falan. Tamam dedik. Akşam da geri eve gittik. Ben öyle samimi oldum ki bir bira alayım, götüreyim böyle.
Ha, o kadar.
Gittik kanka. 12'de falan gittik. Gece 2'ye kadar sohbet ettik. 1, 1.30, 2, 2'ye kadar.
İyi sen orada şey yapmamışsın ya iyi ki. Kanka sen de yani orada şimdi o silah kullanılmıyordu. Ben haklıyım bence. Atılmaya biraz hak etmiş gibisin sanki.
Ha.
Çocuk hani kanka o zaman sen de atılmayı hak ediyorsun deyip senin eşyaları <chuckles> evden dışarı çıkartabilirim.
Evet yani öyle bir şey de olabilirdi. Ve ilk kez yani o oyunun bir tesirinin olması, hani o zaman bize çok iyi baktı. Şey dedi, sabah gidecektik.
Ha.
Herhalde Ozan'ın bir gün daha kalma durumu vardı. Sen kanka bedavaya kal. Sonuçta Deniz'le bir yakınlığımız, bir samimiyeti.
Allah Allah.
Hani öyle şeyler.
Ne crazy.
Yani bu arada çocuk da çok iyi birisi gibi gözüküyor. Yani cidden de bayağı hani ya hayır yani şey bir günde ne kadar iyi tanıyabilirim ama yani çok samimi, sıcakkanlı falan davranıyordu cidden.
Ya evet.
İşte orada Deniz tek Rumuz atlı ben.
<chuckles>
Bir işe yaradı. Bir crisis hatıram. Herhalde yani Türkiye'de 3 kişi 5 kişi vardı. Hani böyle bir dolu dolu.
O kadar nadir mi lan? Ama Facebook grubu var.
Ya kanka oynayan vardır da hani kaç kişi bir Facebook grubuna yazacak edecek. Benim Nemesis'im <laughs> evinde kalmışım ben yani.
Sevgili dinleyici, Boş Diyalog'un bir bölümünün daha sonuna geldin. Sonraki bölümde görüşmek üzere.